Silahla olmaz. Çünkü galibini de perişan edecek dehşetli bir seviyeye silah ulaşmıştır. Bu geleceğin silahı mikroptur. Buna Amerika hazırlanıyor.
Bu genetiği değiştirilmiş organizmalar bunların içinde mi?
Tamam. Birisi bu silahtır, birisi bu mikrop silahıdır. Mesela Amerika şarbon üretip saklıyor.
Evet.
Bu Çin ve Hindistan içindir. İkincisi de silahta gıdadır. Yahudi geçen asırda parayı ve felsefeyi kullandı. Bu asırda bu mikrop ve gıda bu iki silahın önüne geçmiştir.
Gıda. Evet.
Daha kolaylıkla insanları ifsad edecek.
Evet.
Kendi hegemonyası. Lakin Allahu Azimüşşan'ın kanunu icabıdır. Bir şey kemale vardı mı zevale döner. Gece karanlığı en had safhaya vardı mı 3-5 dakika orada durur, dönüş başlar. Ve sonuna doğru hızlanır.
Hep bir yerden beklemeye. Şimdi ben kaç sene evvel dedim ki dünya değişecek.
Ağzınıza sağlık.
Çünkü dünyanın bu şekilde gitmesi mümkün değildir. Yani milyarlarca insana zulüm yapılırken birçoğu harplerle, uyduruk harplerle, sahte bahanelerle çıkarılan harplerle yok edilirken bir kısmı bir takım sahte salgınlar çıkarılıp mesela şimdi sahte domuz gribi gibi filan, kuş gribi gibi olmayan gripler icat ediliyor ve bunun için aşılar hazırlanıyor bir iki Amerikan şirketinde.
Hı hı hı.
Milyarlarca dolar bu işten kazanıyorlar ve bu aşılar aslında olmayan bir salgına, <laughs> olmayan bir grip için bu aşılar büyük çapta böyle birilerinin güdümünde maalesef olmuş ülkelere kakışlanıyor. Sahte bir grip icat ediyorlar. Burada anlatıyor, belgeleri de var. Sahte domuz gribi falan. Sahte kuş gribi aynı şey. Şimdi buna bir aşılar yapıyorlar. Afrika'nın ahalisini, bütün kadınları bu aşıyla aşılıyorlar. Erkekleri değil, yalnız kadınları ve bilhassa yani işte ne bileyim 17-18 yaşından 45-50 yaşına kadar olan, yani doğum yapabilecek yaşta olanları aşılıyorlar.
Doğurgan.
Ve bu aşı başka bir ülkelerde incelendiğinde bağımsız şekilde bir de bakıyorlar ki içinde Doğumda düşük yapıcı, sakat doğurucu yahut daha doğmadan ölüme rahimde sebep olan son derece zararlı kimyasal madde bulunuyor.
Bir takım maddeler var.
Bakın. Yani şimdi burada tam bir katliam yapılmaktadır. Böyle birçok ülkede. Şimdi ve bazı hükümetlerde baskıyla veyahut da işte fazla baskıya da gerek kalmadan kafalar oraya ayarlanmış olduğu için kültürel soykırımla bu aşıları da o devletin alıp da ahalisini bu aşıyla aşılanmaya mecbur etmesi de sık sık görülüyor.